Merhaba arkadaşlar, yeni videoya daha karşınızdayım. Evet, Aksaray pazarından yine bir tırmal geldi. İndireceğiz şimdi. Yüze yakın erkek kuzuyla beş tane dek almış abim. Gerisi diğer arkadaşlarım. Böyle tır tutuyoruz. Eskiden transitlerle gidiyorduk. Şimdi elimizden geldiğince tır tutuyoruz. Tırla getirip indiriyoruz yani. O olduğu yerde niye döndürüyor ya? Tırımız yanaştı. Evet, hayvanlar geldi. Artık transit işini bitirdi bizimkiler arkadaşlar. Tır tutuyorlar. Yılmaz abi bunlar senin mi?
Verdi de gir içeri.
Bindirmesi bir zahmet, indirmesi ayrı bir zahmet.
Ya niye sürüyorsun bunlar sen ki?
Kızma Masum Bey.
Beni mi çek oğlum?
Kızma, kızma.
Ben Fetah. Hele koyuna bak, hele koyuna bak.
Evet. İşaretleri kırmızı boyadı.
Bunu toklunun içine süreceğim, tamam mı?
Ha gel gel gel. Doğru söylüyorsun. Gel bunu içeri koyak.
Yok ya, ikimiz koyarız, sen şey yapma. Ali.
Ali önden çağır Ali.
Ferdi Bey, Aksaray pazarı nasıldı?
Yüksek abi yüksek. Orayı da talan etti. Şu kuzu yedi milyar.
Allah Allah.
Çağır çağır çağır.
Bura kimin?
Benim benim.
Aynı yere mi gidecek Yılmaz abi bunlar?
U- Ufak ufak yere bir koyak bakayım.
Bunlar sen mi Yılmaz abi?
Ee, Murat abi sen e, şu kapıyı kapatayım. Birkaç tane çıkaracağım.
He.
Lazım olmayanı. Gel. Sen Murat abi bir kapıda dur.
Gel tut Murat.
Ali onu tut Ali.
Geri dönder buraya.
Tamam.
Ali onu götür. Koyunların içine koy.
Ama onlar sen mi Azat abi?
Ha bunlar hepsi benim. Sür.
Bunu
Kamyona binmesin ha.
Yok yok sür.
Git bir de az git bir de.
Hadi öne geçsene.
Mansur, senin iki tane keçi nerede abi?
Senin geçilerin içinde.
He?
Şeyde ortada.
Benim keçiler içinde değil.
Çık hele ya.
Çık Ali!
bir uçta gidin lan, bir uçta gidin.
Ha döndü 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 döndü.
Evet, koyunlar iniyor.
Aç bölümleri aç gel.
Aç aç gel abi. Ay maşallah, ay maşallah. Yine Aksaray pazarından bayağı mal almışlar. Aksaray pazarını bunlar yükseltiyor arkadaşlar. Aksaray pazarını yükseltiyorsun Azat Bey.
Ha vallahi yükselttim bu hafta.
He.
Bakalım bizim mallar. Dur hadi düşer o birden. İnsin de. Sür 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 ha. Ahırın kapısını niye kapattınız abi ya? üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on üç on dört on dört on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi altı yirmi yedi yirmi yedi yirmi sekiz yirmi dokuz otuz iki otuz üç üç otuz beş otuz altı otuz yedi otuz sekiz otuz dokuz yirmi
Geç geç geç.
üç iki. Saydınız mı?
Valla saymak ama sağlam.
Sağlam, ölü yok.
Bir sağlam. Bir sağlamlığına bak. Aç.
Burada oraya geç.
Evet arkadaşlar, indirdik hayvanları. Buraya tekne attık. Buraya koyduk. Ali nasıl hayvanlar?
Vallahi geçen hafta ma, geçen hafta daha iyiydi ya.
Geçen haftaki biraz daha iyiydi bunlardan.
Bunlar biraz bunlar yarı yarı. Yarısı küçüktü, yarısı büyük.
O tek kalemdi ya. Ya arkadaşlar
O da kaliteli, bu biraz kalitesi iyiydi.
geçen haftaki aldığımız biraz daha bundan ayaklıydı arkadaşlar.
Hayırlısı bakın.
Ee, ama kurbana beslemeye güzel hayvan. İnşallah kurbana kadar besleyeceğiz. Yani satarsak satacağım yine. Genelde böyle kurbana diye koyuyoruz da ee, satılıyor.
Şöyle içinde bir on tane on beş tane ufak var. Hayırlısı. Evet arkadaşlar. Geçen hafta sattık. Bu hafta da aldık. İnanın sattığımız paraya yakın aldık. Bakın. Vallahi geçen hafta sattığımızın hepsi böyleydi. En az on beş yirmi tanesi, doksan bir tane sürü almışsın. Böyle ufak. Yani piyasa bu hafta üstüne beş yüz lira koymuş. En az beş yüz lira koymuş. Yani benim önceki hafta altı bin altı yüze sattığım hayvan bile bundan iyiydi. Yani görüyorsunuz. Vallahi işe bak ya. Beslemelik hayvan ne kadar yükseliyor ya. Tam içinde çok güzeller var da işte hoşuma gitmeyen de var. Bunlar da bu haftaki aldığımız hayvanlar. Arkadaşlar yine de videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beslemelik toklu beş yüze daha üstüne koymuş. Haberiniz olsun. Yani her hafta koyuyor bu. Her hafta beş yüz, dört yüz, beş yüz, dört yüz haftalık haftalık yükseliyor. Belki de böyle gidecek. Belki de yarın düşecek. Bunu bilmiyoruz.